Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Alihan'la Left 4 Dead diye bir tane oyuna başladık.
İşte zombilerle savaşıyoruz. Hayat.
Aynen.
Amacını anlamadım ben daha.
Amaçsız ama zevkli.
Bunda da silah yok ya. Var da tabanca var.
Oh! Geber lan. Dur.
Baltayla saldırıyorum hep.
Oha oha, bunlar beni tecavüz ediyor ha.
Oğlum ben tabancayı bırakmışım.
Abi.
Lan Furkan arkana bak. Sen miydin lan?
Ne oldu lan?
Oğlum sen burada ne yapıyorsun Furkan? Hani bir oradan gidiyor bir buradan çıkıyor.
Oh! Oğlum bunlar bana tecavüz mü ediyor?
Şöyle yapayım.
Dur la, ben bir kendime geleyim.
Oh shit baby. Of tek attım lan bu kimse.
Dur ya ben de.
Furkan ben hasta oluyorum.
Valla.
Galiba etrafım karardı.
Şey iç, yayla çorbası iç, çok öneririm. Çok da güzel bir çorba.
<laughs> Oh Furkan buraya gel buraya.
Nasıl geleceğim oraya? Geliyorum.
Delik deşik ettim oğlum sen gelene kadar.
Oo.
Baksana yerim. Oh Furkan.
Oh. Oh. Aa, ben öldün mü?
Tek yedim lan. Yo orada aa kustu piç.
<laughs> Valla. Dur bekle.
Ölüyorum Furkan yardım et. Başım döndü.
Ablacığımı öldüreyim.
Başım döndü lan. Bu kim önümdeki ya?
Lan.
Göremiyorum. Lan şey.
Oha oğlum, bunlar sürü sürü lan. Ha!
Oğlum zombi ya hepsi hastalık.
Düştüm.
Furkan ben dur sus Furkan.
Tamam.
Beni de düşüreceksin abi bunlar. Silah yok mu yerde bir tane bile ya?
Oğlum valla The Walking Dead'den bin katı iyi lan bu. Bak kaç kere söyledim bunu sana.
Bence de iyi. Ne bak şöyle vuruyorsun ya bunlar parçalanıyor.
Oynayan bilir abi. Aynen onda da parçalanıyor ama kontrol açısından çok kötü bir oyundu The Walking Dead. Bu çok iyi ya.
Aa, ben oynamadım ama.
Biz yine geriye mi geldik? Kanka şey.
Yok yok. Aşağı katlara iniyoruz.
Dur bekle.
Furkan yanıyorlar, dikkatli ol.
Oğlum kapıyı niye kapatıyorsunuz?
Tam ben kapatmadım.
Dur ben bir ilaç içeyim. Ya da içmeyeyim lan.
İçeri girmemiz lazım. Aa silah buldum lan galiba, yerde bir şey yok. Bu ne? Enfeksiyon.
Allah'ım.
Çık enfeksiyon atayım. Enfeksiyon bir atayım yere.
Aa.
Nasıl atılıyor ha böyle?
Oğlum silah yok mu ya?
Bak enfeksiyon. Onlar aa delirdiler, dans ediyorlar kanki. Bilmiyorum kanki, dans ediyorlardı. Orada zombiler geldi arkasından.
Kanka yanıyorum. Yanıyorum lan.
Yanar. O aşağı.
Sen mi yazdın lan?
Ah Furkan Furkan Furkan.
Aa dur bekle, geliyorum geliyorum. Tamam.
Help me.
You okay?
Razor beni kurtarıyor.
You okay Aliya?
Dur bir dakika.
İngilizce kıtsın. Oğlum yine düşüyorsun. Ne yapıyorsun sen?
Yardım edin. Yok yok Ayşe aşağı düşecektim. Aşağı kattan devam edecektim.
Ya düşülmüyor öyle.
Aşağı doğru iniyoruz ya. Şurada ilaç var şurada.
Bir akıllı sen misin lan?
İlaç var şurada.
Aha geliyorlar sürü sürü.
Sen ilacı alsana şuradaki.
Sen al sen al.
İlacı al ilacı. Ben aldım oğlum.
Dur bekle alayım.
İki tane vardı, tekini aldım. Şeyin üstünde.
Dur bir tanesini içeyim, bir tanesini de alayım tekrar.
Yok oğlum, bir tanesi bende, bir tanesi sende olacak.
Yok bende de bir tane varmış ya.
Ha onu iç.
Ağzına tükürdüklerim. Hı, gelin lan.
Gel gel gel, girin girin içeri, girin içeri Furkan.
Geliyorum. Oğlum bak asansörünü.
Onlarda silah var, bizde ne var?
Ana. Mavi tak tak ben de buldum da almadım bilerek.
Aynen ben de buldum. Bunu aldım, bu daha iyi. Oğlum levye de vardı.
Şuna bak bak. Bak oyun kötülüğü bak bak oyunun saçmalığına bak bak. Görüyor musun?
<laughs> Göremiyorum. Aa, her yer toz oldu lan.
Ana. Ne oluyor oğlum?
<laughs> Yanıyoruz oğlum. <laughs> Düşeceğiz ha. İn in in.
Açın lan.
Aç aç. Açık kızlar arayı.
Abi şuna bak.
Dur dur ben açacağım orayı. Aa silah. Furkan yerdeki silah.
Ya yok ya. Dur baltamız kalıyor değil mi?
Kalıyor kalıyor. Oo Furkan yerdeki silah çok iyi.
Taramalı la bu. Dur ya ben baltayla devam.
Ha. Annem mermisi gitmesin. Kanka bunlar da baltayla girilmez ama ya.
Giriliyor oğlum, daha kolay ölüyorlar lan. Hiçbir şey gözükmüyor ki şu an.
Kanki ben aa vallahi da pompalı buldum.
Dur la ben pompalı alayım.
Can buldum, canı da alayım.
Can var mı?
Var masada.
Yeni balta aldım kendime. Elde yememiş kansız, hadi gidelim.
Hadi.
Ağzını tükürdüm. Oğlum bunların kafası yarılıyor lan. Bayım.
Sen benim baltamı mı aldın lan?
Yo.
Benim baltam yere bırakmıştım.
Oho ey, kafası parçalandı. Onlar ne kanka?
Yine daha iyi ya.
Nereden gidiyoruz?
Buradan yol yapmış adamlar bir. Her yer yanmış, bir yol yanmamış. Gideceğim. Ah Furkan Furkan yanıyorum Furkan. Yanıyorsun Fuat abi.
<laughs> Gelin lan, teker teker gelin.
Furkan içeri bak.
Battalın oğulları.
Cehennem ateşinde yanan zombiler.
<laughs>
Oğlum cehennem ateşi gibi yanıyorlar pisler. Önümden geliyor bak bak.
Bilerek mi yakmışlar oğlum burayı? Niye böyle bir şey yapmışlar burayı?
Oğlum zombiler işte ya. Saldırmışlar buraya. Birisi fasulye yemiş galiba.
Battal Gazi. <laughs> Çok komiksin ya.
Salınca. <laughs> Ya bak buraya bir şey olmamış.
Oo. Aha. Geldi bu ırzına.
Zombiye bak, yürümüyordu lan o. <laughs> Işınlanarak gidiyordu. Dur dur. Furkan yardım et Furkan.
Skype'tan kim yazıyor bana ya? Dur ben öldüreceğim onu. Ya vurmasaydım keşke. Dur lan şurada şeyler var mıydı?
Aa kapı gel. Aa gel lan güvenlikli kapı.
Aa gel gel.
Bitirdik lan ilk defa. Oyunu bitirdik Furkan.
Yürü lan.
Kapat kapat gelmesinler abi.
Mal ben geldim bekle.
Gel gel silah. Aa sen mi geldin? Açayım mı kapıyı kardeşim? Aa işte. <laughs>
Orada kim var? Rochelle'ı bırakmışız.
Silah var.
Lan mal Rochelle.
Furkan. Elimde bu var. Neredesin? Elimde bu var.
Aa.
İki öbür elimde.
Aa silah mı var lan? Aa oyunu mu bitirdik? İlk defa.
Aa ilk defa. Evet bravo.
Burada keselim mi? Evet arkadaşlar. İlk Left 4 Dead videomuzda. Bu ikincisi miydi lan bu oyunun?
Aynen ikinci serisi.
Aynen, ilk videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.